Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile Şampiyonlar Ligi Part iki çekeceğiz. Ee, şey ikinci part çok uzun süre sonra geldi de. Hadi bakalım. Aslında aslında ben part iki yaptım ama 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 yüklenmedi. Onun için onun için ben çeyrek final çıkmıştım. Bakalım. Lig, lig, logo logo. Champions League man. Pip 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 pip. Lan bende ne gözüküyor? Heh. Barcelona, Barca. Ana ben Barca. Barca'yı. Ana. Şey değişmiş lan. Tak takımlar değişmiş, neyse. O zaman Barcelona ile devam edelim. Yamal Lewandowski, yanlış pas değil. Hiç çabuk Dani Olmo, Rafinha. Rafinha'dan ortadan pas. Lewandowski. Robert Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Lewandowski! Robert Lewandowski, Lewandowski. Çok güzel bir gol atıyor Robert Lewandowski. Hadi maç devam edelim. Brandt, Grassi. Grassi. Dani Olmo, Dani Olmo, Dani Olmo gidiyor. Dani Olmo, Dani Olmo, şut, gol! Herhalde neden Barcelona'ya geçti herhalde Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde elendiği için öyle. Dani Olmo, Dani Olmo. Biraz Bayern.
En son Marcus Daniel Lewandowski'de. Robert Lewandowski. Pedri'ye, Pedri'ye Lewandowski pas. Lewandowski. Şut gol! Gol! Robert, Robert Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski müthiş gol. Rant. Burası Robert. Öyle, öyle okunuyor. Burası, burası. Sabitzer. Geldi Bayern olmadı. Oha. Bunun bazı sesi şey oluyor. Olmadı. Robert, Robert Lewandowski, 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 Leva, Lewandowski. Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Robert Lewandowski hat-trick. Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Şimdi yine Lewandowski. Robert, Robert, Robert Lewandowski, Lewandowski, Leva olmadı. Kobel. Oğlum ben bunu yarım pro yapmıştım. Bu nasıl böyle çok kolay? Yoksa şey mi oldu? Bir. Mimica, Guirassy. Rafinha topu olmadı. Geldi Guirassy. Lamine Yamal, Lamine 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 Yamal, Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal olmadı. Leva. Daniel Asfati. Can, Muhammed Can. Bayern. Sabitzer. Guirassy. Sabitzer, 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 Sabitzer gidiyor. Sabitzer, Sabitzer ortaya doğru. Ben aldı topu. Ansu Fati, Lamine, Lamine Yamal. Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Yamal gidiyor. Yamal olmadı, Oh.
Oha.
Abi dur. Pe- penaltı.
Sen şimdi video mu çekiyorsun?
Pa- evet. Panenka olmadı.
Yeniden başla.
Niye?
İşte bak, inan bana, yeniden başla.
Niye?
İnan inan.
Abi hayır. Ya abi bir şey olmaz ha. Ha. Görevi kayboldu. Arkadaşlar videoyu başlattım. Bu benim gerizekalı abim yine konuştu.
Ay.
Ya bak. Abi yapma yapma. Lamine Yamal. Lamine Yamal top almaya başladı. Yamal. Yamal. Ansu Fati. Ansu Fati olmadı. Alamadı. Az önce Panenka vurduğum için kesin o penaltı gol oldu. Kısa olur. Potato, potato. Kode. Ansu Fati. Lamine Yamal man. Ve maç bitti. dört sıfır. Maç sonu dört. Oy. Oğlum lan bu çok kolay. Ya ben niye bunu A- amatör yaptım şimdi? Üf, keşke amatör yapmasaydım. Dur bu. Ye, ye. Bak amatör. Yanlışlıkla amatör yapmış. Bunu değiştir değiştirmiyorum. Neyse yüzde yüz bir gün finale çıkarız. İkinci maç. Dortmund Barcelona. Şimdi maça başlıyoruz. İlk maç dört sıfır Barcelona oldu. Şimdi maç baş, şimdi maç başlıyor. Saldırı buldu Guirassy. Bana gidiyor. Mecha. Guirassy, Guirassy. Guirassy gidiyor. Guirassy olmadı. Ya hocam kendisi kendini kendini yere attı ya. Keseceğim beni şansıma free kick olsaydı oradan ol, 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 olurdu gol. Guirassy gol mı?
Ya abi dur dur dur. Ben adamlara acıdım, bu asla offside değildir be. Hadi acıdım size. Hadi benden size bir tane gol be, bedava. <laughs> Adamlara bedava gol verdim. Lamine Yamal. Yamal koş. Aferin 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 aferin. Yamal, Lamine Yamal, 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 Yamal. Şut olmadı. Lamine Yamal. Sabitzer. Burası, burası gidiyor. Top, top, top alamadık. Burası. Hayır, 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 hayır. Top bize. Top bize. Marc Casado. Robert Lewandowski. Lewandowski, Leva. Go! Lewandowski. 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 Ski. Müthiş şut. Müthiş gol. Hayır. Burası. Hayır. Hayır. Rafinha. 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 Lewandowski. Buradan atarsın sen. Kobel. Sabitzer. Sabitzer gidiyor. Sabitzer. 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 Marc Casado. Rafinha. Dani Olmo. Dani Olmo. Lewandowski. Robert Lewandowski geçti. Lewandowski yine geçti. Şut. Gol. Inaki Pika. Şimdi korner kullanacak. Dani Olmo kafa olmadı. Bir tane gol. Dani Olmo. Dani Olmo müthiş gol. Ne oldu? Yapma ya. Burnu sivrile çıkmış.
Bilmiyorum.
Hı?
Görevli mi?
Evet. Yapma. Ve ilk ilk yarı bitti. iki bir Barcelona önde.
Yama yama. Abi şu an burada ne yapıyor belli değil. Dani Olmo. Üf. Dani Olmo gidiyor. Dani Olmo. Dani. Dani Olmo. Gol. Zaten kaybetmişsiniz. Şimdi korner kullanacak. Lamine Yamal kullandı, kafa olmadı. Yine bir kafa. Ya ya ya. Bibilak. Ansu Fati, Dani Olmo. Gerisi tamam Ansu Fati. Pipilak. Skibidi sakka. Hayır, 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 hayır. Hayır, Pedri, Rodri, Dani Olmo, Lamine Yamal, yani Lewandowski, Lewandowski, Robert, Robert Lewandowski, Leva, direkt, direkt, çok iyi. Biraz, biraz, biraz olmadı, hayır, hayır, hayır. Şimdi baba Lewandowski, Robert Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski diyor, Leva, gol, Leva. Abi gelsin. Lewandowski, müthiş gol. Tam doksan doksana çıkmış. Ansu Fati oyuna girdi. Burası. Abi yapma. Ver. Hayır, burası burası olmadı. Burası. Lamine Yamal. Yamal gol. Lamine Yamal. Yamal Yamal. Lamine Yamal tabii. Dur bekle. Bize gol lazım. Sekiz bir.
Ve maç bitti. dört toplam sekiz bir öldüm. Ve arkadaşlar vi Allah ekran gitti. Evet. Ve arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ana. Ne geldi lan? Geldi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler. Hmm. Bye bye.